Uygulama oluşturma. Visual Studio ile geliştirdiğiniz bir uygulamayı kullanabilmek için çalıştırılabilir bir dosya oluşturulması gerekir. Bu dosyayı oluşturabilmek için uygulamanın derlenmesi gerekir. Şimdi yeni bir C# konsol uygulaması oluşturun. Dosya adı için varsayılan veri isimleri kullanın ve OK düğmesine tıklayın. F5 tuşuna her bastığınızda uygulama derlenecek ve çalıştırılacaktır. Sadece derleme işlemi yapmak isterseniz Build menüsünden Build Solutions komutuna tıklamalısınız. Şu an bir proje olduğu için Build Solution ve Build Console Application komutları aynı işlemi yapacaktır. Build Solution'a tıkladığınızda uygulama derlenecek ve hard diskte derlenmiş ve çalıştırılabilir bir dosya oluşturulmuştur. Şimdi Solution adına sağ tıklayın ve Add açılır listesinden yeni bir proje ekleyin. Yeni eklenecek projeyi Class Library olarak seçin ve OK düğmesine tıklayın. Solution içinde iki adet proje bulunmaktadır. Projelerin derlenme sırasını görmek için Project menüsünden Project Build Order komutunu tıklayın. Burada konsol uygulamasının ilk olarak derleneceğini görebilirsiniz. İsterseniz bu sırayı değiştirebilirsiniz. Bunun için Dependencies sekmesine tıklayın. Burada konsol uygulamasının diğer uygulamaya bağlı olduğunu belirlemek için Project açılır listesinden Class Library'yi Depends on alanında da konsol uygulamasını seçili hale getirin ve OK düğmesine tıklayın. Project Build Order komutuna tekrar tıkladığınızda sıralamanın değiştiğini görebilirsiniz. Uygulama geliştiriciler genelde uygulamalarını geliştirmeyi ve test etmeyi debug modunda yaparlar. Uygulama tamamlanıp testlerden geçtiğinde release sürümünü hazırlayıp kullanıcılara öyle verirler. Bu ayarlamaları Solution Configuration açılır listesiyle değiştirebilirsiniz. Debug seçiliyken Start düğmesine tıklayın. Debug işlemi sonucunda oluşturulan dosyayı görmek için Solution Explorer'da bulunan Show All Files düğmesine tıklayın. Burada Bin klasörü içindeki Debug klasörünü açtığınızda exe dosyasının burada olduğunu görebilirsiniz. Açılır listeden Release'i seçin ve uygulamayı derleyin. Bin klasörü içinde Release adında bir klasör oluşacak ve uygulamanın son hali burada yer alacaktır.